Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sadece bir kutu biriktirebilmiştim. Küçük kutu açılımı için. Onu da açtık, bir şey çıkmadı zaten. Savaş kutusundan bir şey beklemiyordum. Bugün biraz şey yapacağız arkadaşlar. Kulüplerde VS yapacağız. Ya da neyse değiştirelim amacımızı. Ben bugün yine kupalık hesapta oynayacağım. Arkadaşlar isterseniz ben bir videoyu kesip geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçtik, 20.000 kupalı hesabımıza. Gördüğünüz gibi. Bakın kurgu değil. Yani montaj falan yapmıyorum. Gerçek gördüğünüz gibi. Savaş kutusu bir şey çıkmayacak zaten. Açalım. Ama bir kere savaş kutusundan Kollar çıktı, o başka. Bakın onu da göstereyim. Şimdi bugün Mortis'le elmas kapma dalga derbisi diye bir modda yargı dağıtmaya çalışacağız. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Bu takım bizi biraz zorlayabilir. Plan yapıyorum. Şimdi buradan girip. Tamam. Direkt dalacağız. Ama planı tutmadık. Adam nerede saklandığını da aklımıza şey yapmam lazımdı. Alper'im adamı oyalarken geçebilirim sandım. Mortis orada saklanıyormuş, pusu kuruyormuş bize. Hop. Hadi ulti at şuraya. Gol atayım. Neyse boş ver. At at. Attık hemen golü. Birinci gol kolay geldi. Şimdi birinci gol kolay geldiğine göre ikinci golde çok zorlamaz gibi. Gibi ama arkadaşlar. Şimdi ultime ihtiyacım var şu an. Ya aga. Alp'im tamam. Alp'im atladı ortaya. Tamam. Şu çok bir şey yapamadım. Oo. Kardeş oradan dolanmayacaksın kardeş. Kardeş yanlış yaptın kardeş. Kardeş al topu kardeş. Alın topu. Aga alın topu. Ya topu almıyorsunuz ama. Pas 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 pas. Ben hemen pas atma. Uy, güzel gol attı.
Arkadaşlar bu arada böyle bir tane böyle bir YouTuber'ın kulübündeyim. İsmi de bu. Bu kulübe de gelebilirsiniz arkadaşlar. 1000 kupanız varsa bu kulübe gelebilirsiniz. YouTube 3000 aboneli kişinin YouTube şeyi. Onun da adını koyacağım bu videoda açıklamada. Onu da abone olursanız falan like atarsanız ben de mutlu edersiniz. Kulüp içi reklam yasak ama ben kulüp içi yapmadım, video içi yaptım. Sonuçta onun kanalına karşı. Ama golü yedik fena. Ya siz de ne konuştunuz ama. Amma konuştunuz siz de. Sen de bir git Mortis. Öl. Ya. Bunlar hiç iş beceremeyecek gibi duruyor. O zaman yargı time başlayacak aga. Yapacak bir şey yok. Başlayamayacak ya da aga. Yapacak bir şey var. Ölmek. Arkadaşlar burada 21.000 kupa olmaya çalışıyorum. 20.000 oldum. Oğlum siz de. Pas. Şunu öldüreceğim. Şu gıcık ettim. Adamı öldürdüm. Yapamadım. Hop. Adam ateş edeceği için öyle yaptım. Top bana gelecek diye düşündüm. Nereye geliyorsun? Ne haber? Selamünaleyküm dedim adama. Hop selamın. Aleyküm. Selam diyeyim bir de. Ayıp ya. Aleyküm selam denir. Pas pas pas. Pusudayım pas. Tamam. Gelin. Gelin. Hepinizi de aynı anda öldüreyim şöyle. Oh. Çok güzel. Pas pas pas. Son anda attım. Arkadaşlar 40 abonede 50 abonede facecam'li videolar gelecek. O zaman 40 abone 50 abone falan yaparsanız sevinirim. 40 abone de gelecek. 50 abone de gelecek. Limit 60. 60'ta da geliyor. 50'de de 40'ta da geliyor. Ama hepsinde bir tane video için geçerli bu.
Hop. Tamam Gale. Adamsın. Top attı. Allahu Ekber. Öl. Hadi. Hadi Gale. Ya Mortis'in önüne atıyorsun ama sen. Mortis sen de bir git ya. Uğraştırmayın beni. Hop. Ya nasıl atamadım onu? Köşeden vurayım derken atamadım. Tamamdır. Gol atabilirim. Dedim Gale attı. Tamam güzel. Arkadaşlar 20.000 olduğum için biraz zor yani kolay değil. Bakın zaten görüyorsunuz. 20.000'im. Hop hop hop. Vuramadım. Canım fena azalttılar. O kadar beklemiyordum. Arkadaşlar muhtemelen bu oyundan sonra videoyu bitiririz. Çünkü 3 tane oyun, 3 tane maç yani. Arkadaşlar 3 tane oyun yani yaklaşık 9 dakika aldı da çok fena gol attı. Sonra biz de geliriz. Hop. Gelemedik. Aga çok noob oynuyorsunuz ya. Size demiyorum yalnız arkadaşlar. Adamlar derim. Takımdaki. Siz pro oynuyorsunuz kesin benden. Muhtemelen belli. Git. Lan git. Öldü. Böyle geliyorlar. Atamadı. Topu tuttum son anda. Yeni oynadığım karakter Mortis arkadaşlar benim. Ya yedik bu golü. Net yedik. Aa yemeyebiliriz ha. Yemedik aynen. Yedik ya da. Yediğimiz çok belli. O zaman arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. Sonraki buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız, videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.